Evet değerli izleyenler, Ünlü Ziraat Aletleri'nin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda bu sefer bugünkü sponsorumuz Ünlü Ziraat Aletleri'ndeyiz ve çok değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Halit Ünlü ile beraberiz. Halit Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Ne demek, memnuniyetle.
Çok sağ olun efendim. Sağlık sıhhat umarım yerinde.
İyidir. İyiyiz.
Maşallah. Allah daha iyi etsin efendim. Ee, Halit Bey, fuarlar olmazsa olmazımız.
Muhakkak tabii.
Oradan başlayalım.
Tabii.
Fuarlar sizin için ne ifade ediyor efendim?
Fuarlarda tanıtım yapıyorsun. Kendini tanıtıyorsun. Yeni ürünleri tanıtıyorsun. Ee, bu.
Olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmaz.
Evet, önümüzdeki.
Ama öbür türlü, öbür türlü senin ne olduğunu, ne yaptığını ancak e, ürünü sattığın kişi tanır. Gerçi bizi şu an Türkiye'nin her tarafı tanır.
Evet.
Avrupa'da tanır. E, çünkü hedeflerimiz büyük. Daha iyi, daha sağlıklı, daha uzun ömürlü ürünler yapmak. Başka bir hedefimiz yok.
Kalite olmazsa olmazınız.
Hayır. Başta kalite zaten. Ee, bunu da yapıyoruz.
Efendim, Ünlü Ziraat Aletleri, Matris Tarım Makineleri, Halit Ünlü Tarım Makineleri derken e, yeni bir fabrika, yeni bir açılım, Bulgaristan yatırımlarınız, bunları sizlerden keyifle dinlemek isteriz efendim.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Az önce bahsettiğim gibi kişi yaptıkça daha ne yapabilirim? Şimdi bizim Bulgaristan'da bir yatırımımız var. Bulgaristan nedir bu? Avrupa pazarlarına daha rahat açılma. Ee, biz şu an hedef kırk altmış. Ee, Türkiye pazarının altmış beş yetmişine hakimiz zaten. Bunu e, yurt dışında biraz zayıfız. Bunu güçlendirmemiz lazım. Bu ara imalat da artacak, kalite de artacak, üretim de artacak. Nedir bu? Ee, bunları yapmak için ne yapmamız lazım? Robotlaşma ve hızlı olarak robotlaşmaya geçtik. Ee, bütün her tezgahın başına robot, en son montaj robot. Kişiler duracak tabii. Kişiler kalite kontrol. Robot kontrol yapamaz. Bunları kısa bir zamanda başladık zaten. yüzde ellileri geçtik. Ee, ama hemen robot dediğin zaman olmuyor. Bir robot e, Avrupa'dan geliyor, Almanya'dan geliyor. Bunlar yirmi beş otuz haftadan önce gelmiyor. Ee, burada da burada da sekiz on hafta sürüyor gibi e, Yapınca da her şey istediğimizden daha iyi olacak. E, kalite yükselecek, verim artacak, maliyet düşecek. E, ve Avrupa'da dahi hiç kimsenin bizle rekabet etme şansı olmayacak. Öyle bir ortam, öyle bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Tabii her şeyi biz verecek değiliz. Ama çiftçi, kişi doğruyu görsün, doğruyu öğrensin, istediği yerden al, bizden almak zorunda değil. Ama bilinçli olsun. Bilgilendirme, amaç bilgilendirme ve herkesin de herkesin de çalışması, herkes de olsun, bizde de olsun. Felsefe bu. Karşıda olmasın, bizde olsun dediğimiz zaman bizde de olmaz. Çünkü bu tek taraflı olur. Menfaat olur, bizde menfaat yok. Herkes de olsun, bizde de olsun. Ama herkes doğru, iyi çerçeveler içerisinde çalışarak olması gerekir. Ee, önümüzde çok günler var. Çok bizim şu an e, tekrar e, Bulgar'dan sonra e, yurt dışında çok burada da yapalım, şurada ya, hep her şeyin sırası var. Ama bizim Türkiye içerisinde de yatırımlarımız var. Şu an e, mimzer olarak bir yerimiz bitti. Yakında çalışmaya başlarız. Bir de Halit Ünlü Metal var. Burada da daha değişik, daha katma değeri pahalı e, işler yapmayı hedefliyoruz. Tabii bunlar da hep tarımla ilgili. Bizim bu diğer iki, üç, dört şirketle ilgili e, onları daha güçlendirmek, onlara daha kaliteli yedek parça vermek olarak planladık. E, bu da yirmi dört dokuzuncu aydan sonra faaliyete geçecektir. E, bu da bir amacımız iyi, sağlam.
iki bin yirmi dört, dokuzuncu ay.
Bakın Adil Bey, ben çok merak biriyim. Ne, nedir merak? Dünyanın her tarafında çiftçi fakir. Sadece Türkiye'de değil. Bak Fransa biliyorsun e, kargaşa içerisinde. Neden? Para kazanamadıklarından. Çiftçiye para kazandırmamız lazım. Eğer çiftçi ekmeyeceğim, ihtiyacım kadar, aç kalmayacak kadar bir şeyler yapayım derse burada halk, insanlar aç kalır. Çiftçiye para kazandırmak için daha kaliteli ürünler yapıp daha düzgün iş yapması ve iş yaparken tabii bunu traktörle yapacak, traktörün daha az yakıt sağlaması sağlamak. Biz bunlar için buralardayız. Bunlar için biz e, diğer e, Konveyör sisteme geçiyoruz. Otomasyona geçiyoruz. Ee, ve bunları kısa bir zamanda en iyi şekilde yapacağımıza inanıyoruz. Ve olacak.
İnşallah. Hedefleriniz büyük.
Hedef büyük. Bizim, yine söylüyorum, parayla pulla işimiz yok. Biz daha iyi ne yapabiliriz? Tabii her hizmetin bir bedeli var. Bedel alamazsan zaten buraya gelip konuşamazsın. Yok ki cebinde bir şey yok ki. Nasıl geleceksin konuşacaksın? Her hizmetin ama önce iyi hizmet. Az önce bahsettiğim gibi biz köylü çiftçiler, ben çiftçilik de yapıyorum. Çiftçiliği de iyi biliyorum ve severek yapıyorum. Çiftçiliği de severek yapıyorum. Ee, bugün bana sorarsan en iyi meslek çiftçilik. Fazla para istemezsen. Fazla para istersen <laughs> çiftçilikte fazla para yok. Ee, ama işini bilen ve bizlerin de e, bu çiftçiye daha iyi, daha düzgün iş yapma e, aletlerle imkanlarını önüne getirirsek çiftçi de biraz daha güçlenecek, daha çok yer işleyecek, daha kaliteli ürün çıkaracak. Ve kaliteli ürün çıkarttığı zaman e, herkesin de karnı doymuş olacak. Çiftçi zenginse herkes zengin, çiftçi fakirse herkes fakir. Sadece sanayiyle bilmem nere zenginlik olmaz. Çiftçi zenginleşmesi lazım, diğer taraflar zaten zenginleşir. Biz geçmişte ben bu işe başladığımda yetmişli seksenli yıllarda e, bir ilkbaharda çalışırdık, bir sonbaharda çalışırdık. E, ilkbahar, sonbahar hareketli olur, şehir de hareketli olurdu. Herkese para girerdi. E, köylü çiftçi alışverişe gelirdi. Herkeste para vardı ama devre değişti. Şimdi sezon yok, devamlı. E, sadece e, Türkiye değil, yurt dışı da var tabii. Her bölgenin sezonu ayrıldı. O zaman sadece Ege bölgesinde çalışıyorduk. Bu dediklerim de benim şu an birçok bölgelerde çalışıyorsun. İyi olacak. İyi bakarsak iyi olacak, kötü bakarsak kötü olacak. Ama şu var, şuna inanıyorum. Yaptığın iş çok sağlamsa, çok uzun ömürlüyse, karşıki tarafın beğenisini kazanırsa, oradan ufak bir kar da olsa o paranın bereketli olup bitmeyeceğine inanan kişiyim ben. Ben böyle geldim buralara. E, kişiyi nasıl memnun ederim? Amaç kişiyi kazanmak. Paradan daha önemli kişi kazanmak. Kişiyi kazanırsan parayı zaten kazanmış oluyorsun. E biz de bunlardan biriyiz. Benim ekibim de aynı. Amaç memnuniyet, memnun. Ee, tabii insan kazanmak zor. İnsan para kazanmak kolay olabilir ama insan kazanmak zor. İnsanı kazanırsan para da kolaylaşır.
Evet efendim, bunları yaparken şimdi dördüncü fabrika, beşinci fabrika, Bulgaristan <coughs> fabrikalarınız, yatırımlarınız. Aslında bir yerde hayallerinizi mi gerçekleştiriyorsunuz? Daha hayallerinizde neler var onu da öğrenmek isterim.
Ya şimdi Adil'im, dedim ya benim paralı pulla işim yok. Ee, geçen gün İran'la bayiler vardı. Ee, İran biliyorsun kısıtlı bölge. Ee, para transferi de zor. Mal sokmak da zor. Parça parça sokuyorsun. Ve onlara benim önerim şu oldu. Orada bir boyane yapalım, bir kumlama koyalım. Buradan siyah siyah parçaları işlenmiş, deliği delinmiş, sulanmış, ısıl işlem görmüş ve orada kumlansın, orada boyansın, orada toplansın. Nedir? İran'da üretilmiş gibi olur. Ee, amacım benim kaliteli malı bütün dünyaya tanıtmak. Ee, çünkü bizde parça parça alırsın, e, evin bahçesinde toplayabilirsin. Ee, üstüne göre bir şey yapma yok. Ee, esas iş o zaten. Ne kadar iş standart, o kadar estetik ve dizayn düzgün, hoş görünür. Eğer bu bunlar yoksa derme çatma olur. Yedek bir parça istersin, takamazsın yerine. Bunun yedek parçayı çiftçi tarlada takabilir. Biz buyuz ya. Bak ben konuşurken, anlatırken dahi severek anlatıyorum. Hepsini istediğimizden daha iyi yapacağımıza inanıyorum. İstenilenlerden daha iyi yapacağımıza inanıyorum.
Yani hayallerimiz için diyorsunuz, adım adım ilerliyoruz.
Tabii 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 tabii. Daha yapacağımız çok işler var. Ben şimdi üç dört ay önce sanki bazı planlar gerçekleştirdim başım kafamda. Sanki yeni işe başlamışım gibi. Ee, ama bilgide sınır yok. İşi gezdikçe, gördükçe, yaptıkça bir şeyler öğreniyor. Nedir? Çok yaşayan değil, çok gezen. Bu atasözü benim sözüm değil. Ne kadar çok geziyorsan, ne kadar çok işle karşılaşıyorsan o kadar bilgin fazla olmuş oluyor. Biz de bunları yapıyoruz.
Evet. Maşallah, Allah sağlık sıhhat versin ki yeni yatırımlara devam edin. Ülkemize katma değer sağlayın. Aslında bir yerde konuştuklarınız, e, soracağım soru var sizin. Her zaman bazen e, sohbetlerimizde gençlere ne öneriyorsunuz, ne tavsiye edersiniz sorusunun bir nevi cevabınızı verdiniz ama gene tekrar gençlere e, neler tavsiye edersiniz sorusunu tekrar sormak istiyorum.
Valla ben şimdi Herhangi bir ufak, senin de bir başkasında kendi ufaklarımıza da.
Buyurun.
E, üç kelime söylüyorum. Temiz, dürüst, çalışkan. Eğer çocuğun ufak yaşta bu şekli beynine yerleştirirsen bu çocuk, çocuk yaşadığı müddetçe sıkıntı çekmez. Kimi seversin? Çalışanı kimi seversin? Dürüstü kimi seversin? Temizi.
Temiz.
Biz de buradan bahsediyoruz. Ee, oturan, çalışmayan, e, faydalı, topluma faydalı olan bir kişiyi anası da sevmez, babası da sevmez. Biz buradan bahsediyoruz. Temiz, dürüst, çalışkan. E, bu ben bugün bu lafım benim ufağa da geçerli, büyüğe de geçerli, kendim için de geçerli. E, bir sefer bir bedel alırsan karşı tarafın uzun müddet, uzun ömürlü ve dayanıklı, sağlam olması gerekir. Yani karşılığında Allah razı olsun kelimesini duyacaksın. Duymazsan aldığın para akşamdan cebine koyarsın, sabah bakarsın cebinde yok. Bu ne dedik? Temiz, dürüst, çalışkanlığa bağlı, üçe bağlı. Ee, örneğin şimdi bana parayla pulla kimse bir şey yaptıramaz. Hakkım varsa o bedeli alırım, yoksa almam. Ha, mümkün değil. Ee, biz biz nasıl kendimizi koruyorsak alıcıyı da koruyoruz. Ha, yine söylüyorum, bizler almak zorunda değil. Ama bilinçli, bilgili olsun diyoruz. Bilsin, istediği yerden alsın. Ve ben bütün arkadaşlara, bütün sanayici arkadaşlara aynı lafı söylüyorum. Herkes daha doğru, daha kötü anlamda söylemiyorum. Ay ay kesinlikle.
Değil.
Herkes birbirinden iyi. Ama temiz, dürüst, çalışkanlık kalıcıdır. Burada, ha, tabii burada illa vesaire yapamazsın.
Karakter olur o.
Yani öbür türlü günlük yaşarsın. Adil Bey'in parasını alayım, ne hali varsa görsün.
Aynen.
Bu da günlüğe döner. Bunun da bu para da sizde helal olmaz.
Dönüp dolaşıp geliyor zaten başı ağrıtıyor.
Tabii. Tabii Cenab-ı Allah ne der? Ne olursan ol, kul hakkında karşıma çıkma. Gerekirse benimle olan her şeyini affederim.
Evet.
Kul hakkında karşıma çıkma diyor. Doğru söylüyor. Aramızda problem var. Bunu burada çözmezsek e, Cenab-ı Allah buna bir şey yapamaz ki. Biz böyle gördük, böyle gidiyoruz. Dedim ya, babam benim e, Yunanistan maciri. iki yaşında gelmiş. Fakir biriydi. Ama ben her zaman söylüyorum, babam çok zengindi. Neden? Beni çok dürüst yetiştirdiği için. Bana hariçten kimse bir şey veremez.
Otuz beş Bolu, Ordu, Jandarma dokuz yüz seksen plakalı aracın sahibi.
Ha, çayını kahveni içerim, yemek yerim. Ama hariçten şurada mümkün değil.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Çünkü Bu işlerle kimse bir yere varamamış ki. Nedir?
otuz beş Adana Ceyhan Samsun dokuz yüz yetmiş sekiz plakalı aracın sahibi.
Taşı basula değirmen dönmez. Buna benzer bir şey. Biz emeğimiz, hizmetimiz olacak.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Emek hizmet olmazsa olmaz.
Evet. İlk makinemizi bin dokuz yüz yetmişlerde, yetmiş birde, e, iki kulaklı olarak
yetmiş birde, yetmiş ikide başladık. yetmiş birde kurulduk. Bir yıl fason iş yaptık.
Hasan
E, nedir? Remork çengeli, remork avantarası. O zaman artizan boruyla şişirmeydi. Artizan boru şişirmesi. Hiç kimseyle pazarlık etmedi. Ne verirse Allah bereket versin diyordu. Biz buralardan geldik ya. Benim dedim hayatım çok uzun. Sen de burada şimdi biz bir hafta kalsa, kalsak bir hafta değişik laf duyarsın. Hep yaşadıklarım, hep gördüklerim. Ama her yerde beni ararlar. E, bu nedir? E, doğru dürüstlük, iyi niyet. Başka hiçbir şey yok. Param varsa kendine, paralar kimsenin işi. Benim işim yok. Para bir yerde ne diyorlar? El kirliliyor.
Elkiri.
Ya para e, çok şey değil. E,
Evet. Ve tabii.
para da lazım tabii bunları yapmak için para, ama parayı da getirmek için bu vasıfların olması lazım.
Evet. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş ikide ilk, e, pulluğu daha önceki yıllarda Konya Tarım Fuarı'na getirdiniz ya, o sohbetimiz olmuştu.
Ha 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 ha, ha, anlamam ya.
İki kulaklı, hatırladın mı?
Anla.
Hatırladıysanız bilmiyorum. İki kulaklı böyle gri ortada.
Ha.
Hatta iyi ettik mi diye bana sormuştunuz Halit Bey.
Anladım ya.
Orada ben de dedim bu bir tarih. Bu bir emek. yetmiş ikiden iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört, elli, elli küsur yıl.
Anladım. <laughs> Anladım.
Ve geldiğiniz bu noktada altı tane fabrikaya ulaşacaksınız önümüzdeki yıl itibariyle.
Tabii. Şimdi Adil Bey, ben o günlerde de bugün neysem o gün de aynıdır. Hep kaliteli malzeme kullan ama şu an tabii kalitemiz tartışılmaz. Aldığımız ham madde bize özel ve ürünü verdiğimiz zaman al beş yıl arkana bakma diyebiliriz şu an. Ee, kalitemiz yüksek ama ham maddeyi de pahalı alıyoruz. Çünkü ucuz ham maddeyle bunu yapamazsın. E, suluyorsun, demiri terbiye ediyorsun, suluyorsun e, ve al beş yıl arkana bakma diyecek bilgiye sahibiz.
Evet, kaliteli ürün, kaliteli malzemeyle oluyor.
Tabii tabii tabii. Yani şimdi bazen bize pahalı, esasında bizden ucuz veren bizden daha çok para kazanır. Ben şimdi kalitesiz yapsam e, daha çok para kazanır. Ama ne olur? Bu isimle biraz gidersin, ondan sonra boş ver denir. Yakın bir zamanda bedava da versen veya kimse yüzüne bakmaz veya aldığın para doğru değil. Hayır. Yani doğruluk, dürüstlük büyük zenginlik. Doğru dürüstsen çok büyük zenginsin. Eğer doğru dürüst değilsen fakirsin. Bendeki bilgi, bendeki yapı bu. Benim inandığım bu veya.
Bunu da zaten genç ekibinize aşılamaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii benim ekibim de aynı.
Baktığımızda bütün ekibiniz çok genç maşallah.
Tabii tabii tabii. Aynı aynı aynı.
Genel müdürünüzden dış ticaret, satış pazarlama.
<coughs> Aynı aynı. Ama şimdi tabii bunlarla biz konuşuyoruz. Her zaman konuşuyoruz. Toplantı da yapıyoruz. Hepsi benim dediğime inanmak ve bunu yapmak zorunda. Çünkü kişiyi kurtaracak olan iştir. O işte de sahip olabilmek için bu vasıfların olması lazım. Sağlam, düzgün iş yapman lazım. Güvenilir kişi olman lazım. Güvenilir kişi nasıl olunur? Benim anlattığım şartlarda olur. Öbür türlü güvenemezsin. Alır paranı adam, ne halin varsa gör der.
Evet, biraz da işin finansman konusuna gelmek istiyorum Halit Bey. Şimdi faizler yüzde elli civarında, yüzde altmışlarda neyse. Ee, hani tabiri caizse koy bankaya bak keyfine, ama siz bunu yapmıyorsunuz. Yeni yeni fabrikalar, yeni yeni ürünler, hatta yurt içini bıraktınız, yurt dışına fabrika açıyorsunuz. Ee, neden bunu yapıyorsunuz? Bankaya koyup oturup keyfinize de bakabilirdiniz parayı.
Ama şöyle, para kişiye huzur getirmez. Huzur getiren iştir, işidir. Para Allah korusun. Allah gecinden versin tabii. Çok paramız var. Yarın öleceğiz, bu para işe yarar mı?
Hiçbir şey.
Bu, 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 işte bu.
Kefenin cebi yok.
Para her şey değil. Değil. Ama böyle bir şey yaptığın zaman yarın tabii er geç herkes ölecek. Ya adam çok şeyler yaptı, çok faydalı oldu demek var. Ya parası vardı ama faydası yoktu demek var.
Demek var.
Ha, biz bu işte faydalı kişi olmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok faydalı olursak, toplum bizi seviyorsa Cenab-ı Allah da o kadar sevecek. Toplum sevmiyorsa, toplum neden seviyor sizi? Faydalısınız. Toplumu sev sevdiğini ben her zaman söylüyorum. Cenab-ı Allah da seviyor.
Bir kulun sevdikleri var, bir de Allah'ın sevdikleri var.
Tabii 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 bu hepsi bizdir bunlar.
İnşallah onlardan oluruz.
Ha, bugün bilmiyorum. Tabii siyaset, siyaset ayrı bir şey. Ee, benim ben siyaset yapmış olsam kesinlikle yalan söylemem. Söz verirsem bir şey yaparım. Yapmayacaksam söz vermem. Ya ülkenin, insanların, toplumun çalışmaya ihtiyacı var. Üretmeye ihtiyacı var. Bunu, bunu hareketlendirecek, bunu destekleyecek bir yönetime ihtiyacımız var. Ha bu yönetim yapıyor ama yetmediği yerler var. Ee, yetecek şekilde yapılması lazım. Çok fazla siyasete gerek yok.
Evet.
Konuşursak işin üstünden çıkamayız. Ee, ama her şey istediğimizden daha iyi olacağına inanıyorum ben. Ama işin başında temiz, dürüst, çalışkan olmak.
İnşallah efendim. Dua ve temennilerinize katılıyoruz. Sizleri de fazla yormayalım. Yoğunsunuz. Yoğun programınızda bize...
Yok ya ben, ben fark etmez, ben e, konuşurum ya.
Öyle mi? T- tamam o zaman.
E, ya
Ee, <laughs> devam edelim. Ee, makine gruplarınızda yeni çeşitler, mibzer dediniz. Ee, bir de Halit Ünlü Metal dediniz.
evet.
Halit Ünlü Metal hangi işlevi görecek efendim?
Halit Ünlü Metal e, orada daha teknolojik işler var. Onların makine tezgahlarına sipariş verildi zaten. E, onu çok fazla konuşmaya gerek yok. O zamanı geldiği zaman e, zamanı geldiği zaman onu bahsederiz.
İnşallah.
Biz dedim ya, amaç uzun ömürlü ürün yapmak. Baştan da bahsetti. Çiftçinin bu tür ürünlere ihtiyacı var. Eğer uzun ömürlü ürün yaparsak o mahsulden sattığı parayı e, çoğu cebinde kalacak. E, sağa sola takıma, tezgaha fazla para vermeyecek. Vermediği zaman zengin olmuş olacak. Biz bunların hesabını yapıyoruz. Nasıl çiftçiyi zengin tutabiliriz? Mesela şimdi bizim e, yaptığımız aletlerle e, Avrupa bir başka firmalar yüzde on beş ile yüzde otuz arası akaryakıt tasarrufu sağlayacak aletler yapıyoruz biz. E, bunu biraz daha geliştiriyoruz. Şimdi çok yakında biraz daha ileri gideceğiz. Daha rahat olacak, daha düzgün iş, daha az yakıt yakacak traktör. Bu da
Evet, program öncesi arkadaşlar dedim bu altmış iki çapın farkı ne dedim diğer şeylerden dedim. Armoni markasıyla. Dedi Adil Bey beş santim daha fazla batıyor dedi. beş santim daha fazla batınca toprağı daha iyi işliyor, daha iyi havalandırıyor vesaire vesaire bayağı bir. Şimdi bunları düşünmek, projelendirmek ciddi bir Ar Ge, ciddi bir yatırım gerektiriyor. Ee, bunu bu genç arkadaşlarla sağladığınızı görüyoruz. Ee, sizler için bu ekibin genç olmasını da sormak istiyorum. Genç ekip, gençliğe de bu verdiğiniz değeri gösteriyor aslında. Neler söylersiniz?
Tabii şimdi, tabii şimdi gençlerle çalıştırırsan hem genç nesil bilgilenmiş olur. Ee, tabii ufak olduğundan dolayı e, hizmet etme yılı da uzun olur. Herkes buradan payını almış olur.
Doğru.
E, hedefimiz bu.
Zaten tecrübe ihtiyacımız var.
E, yok. E, yaşlı olduğu zaman bir müddet ister olsun ister olmasın der. Nasıl olsa emekliyim, nasıl olsa yaşlıyım der. E, ama genç öyle demez. Ve ben onlara temiz, dürüst, çalışkanlığı öğretiyorum.
Sloganını yerleştiriyorsunuz.
Evet.
Maşallah, Allah daim eylesin. Gençlerin önünü açmanızda, gençlerin elinden tutmanızda ayrı bir e, başarı. Onları sektörde tutmak. Şimdi bir yerde konuşuyorduk. E, gerçekten neden tarımda gençler yok?
Hı.
Baktığımızda kırk yaşın, elli yaşın üstünde insanlar hep tarım yapıyor. Bu konuda neler söylersiniz? Ne yapılmalı ki gençler tarımda tutulmalı?
Valla, valla şimdi az önce bahsettim ya.
Evet.
Köylüye, çiftçiye para kazandırmamız lazım. Adam para kazan, bakıyor babası para kazanamıyor. Bir işe giriyor. Bir e, fabrikaya, bir şirkete giriyor. E, nasıl olsa babam diyor senelerden beri yarı ağaçları topluyor.
Çalışıyor. Elde avuçta bir şey yok.
Bizim de amacımız daha teknolojik, daha uzun ömürlü, daha iyi aletler yapmak. Ve yüzde otuz dediğin zaman yüz litre yakacağın işte yetmiş litreye düşüyorsun. otuz litre biliyorsun akaryakıt pahalı. Çok para bunlar. Ee, biz bunları sağlama, bunları başarma ve başarıyoruz. Başarıyoruz. Her geçen gün daha da iyiye gitme hedeflerimiz büyük.
Gidecek.
Ee, biliyorsun ben e, çalışana değer veriyorum. Çalışana iyi bakmaya çalışıyorum. Ama bu şartlarda tabii her şey çok zor. Çok zor. Senin için de zor, bizim için. Her şey için zor.
Herkes.
Bunları ancak çalışmakla, üretmekle, iyi niyetle başaracağımıza inanıyorum. Başka bir hedef yok.
İnşallah. İnşallah efendim. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız için.
Sağ ol Adil Bey.
İyi bir fuarlarda diliyoruz. Yine bir fuarda bir araya gelinceye kadar ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı çalışmalar, hayırlı işler diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Ünlü Ziraat Aletleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Halit Ünlü ile keyifli bir hoş sohbet yaptık efendim. Ee, bizlere zaman ayırdığı için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.